Muğla'nın Menteşe ilçesi Sarnıç köyü yangın bölgesinde gün ağarmasıyla son durum ortaya çıktı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hava araçları kanyon içinde karadan ulaşımın zor olduğu noktalara müdahale etmeye başladı. Yer ekipleri yangın etrafında açılan şeriflerde metrelerce uzunlukta hortum serdi. Gece boyunca alevlerle mücadele eden yangın söndürme ekipleri sabah dağıtılan kumanyayla açtıklarını giderdiler. Alevlerin yok ettiği arı kovanları ve yangından zarar gören bağ evinin durumu gün ağarınca daha net ortaya çıktı. Arı kovanları yandı. Menteşe ilçesi Sarnıç Mahallesi yakınlarındaki ormanda saat 13.00 sıralarında çıkan yangınına havadan ve karadan ekiplerin müdahalesi sürüyor. Alevlerin sıçradığı içi arı dolu 250 kovan da zarar gördü.
Lan adamı ıslatacağım lan. Adamlar orada. Düzgün tut Ramazan.